Büyük Plan kanalından selamlar. Fransa Savunma Bakanlığı, parlamentoya sunduğu raporda Türkiye'nin iki bin yirmi dörtte savunma sanayi ihracatını iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde seksen artırarak rekor kırdığına dikkat çekti. Fransa, Türkiye'nin savunma ihracatındaki başarılı yükselişini mecliste ele aldı. Fransa Savunma Bakanlığı tarafından parlamentoya sunulan Fransa'nın iki bin yirmi beş yılı silah ihracatı raporunda, küresel savunma pazarındaki rekabetin hızla değiştiği ve Türkiye'nin Çin ile Güney Kore ile birlikte yükselen aktörler arasında öne çıktığı belirtildi. Türkiye'nin savunma sanayine yatırımlarını sürdürdüğü aktarılan raporda, Türkiye'nin iki bin yirmi dörtte savunma ihracatını iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde seksen artırarak rekor kırdığına dikkat çekilerek, artışta özellikle insansız hava araçlarına ilişkin çok sayıda ihracat sözleşmesinin belirleyici olduğu ifade edildi. Raporda, Türkiye'nin son on yılda küresel ilk on ihracatçı arasında en çarpıcı ilerlemeyi kaydeden ülkelerden biri haline geldiği vurgulandı. Raporda, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Almanya gibi geleneksel tedarikçilerin yanında Çin, Güney Kore ve Türkiye gibi daha yeni aktörlerin ürün gamını geliştirerek ve daha esnek ihracat politikalarıyla pazar payını artırdığı aktarıldı. Fransa'nın iki bin yirmi dört yılında yirmi bir virgül altı milyar euroluk yeni sipariş aldığı, bu siparişlerin yüzde altmışının Avrupa ülkelerinden geldiği ifade edilen raporda, A B payının tek başına yaklaşık yüzde kırk bir olduğuna ve Avrupa kaynaklı talepteki artışa dikkat çekildi. Raporda, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi dört mali yılında yürüttüğü hükümetler arası satışlarda en büyük paya sahip alıcılar arasında Türkiye'nin de yer aldığını, bu tablonun Avrupa'daki güvenlik ortamı ve kapasite yenileme ihtiyacının etkisiyle şekillendiği bildirildi. Raporda, küresel savunma pazarında çok kutuplu rekabet döneminin yerleştiği, Türkiye, Çin ve Güney Kore gibi aktörlerin yükselişinin büyük ihracatçıların paylarını zorladığı değerlendirmesi yapıldı.